Hocam peki arz ikiye ayrılınca Medine-i Münevvere'de tekrar buluyorlar. Akabe'ye gelince Medine'den tekrar kaçacak, Akabe'nin olduğu yerde, Akabe tepesinde yakın bir yerde veyahut olduğu mevkide yakalarlar. Mübarek kaçma, yeter artık. Elimizde kalırsın sonra öldürürüz vallahi. Sen Mehdi'sin diyecekler. Çekecekler silahı, dayayacaklar diyor. Dayadılar mı sizinkinlere hiç? Şöyle bir dayayalım. Bir bakalım Mehdi mi Deccal mi, ne istersek onu söyler mi söylemez mi? İsterseniz bir deneyelim. Bak bakalım neler söylüyor. Bu diyecek ki vallahi ancak öldürürsünüz. Şehit olurum. Öldürürsünüz. Şehit olurum. Lakin ben sizin de sandığınız gibi biri değilim. Ben Mehdi değilim. Ben Mehdi değilim diyor. Kıvırmıyor. Adam emin yani kendinden. Ben Mehdi değilim. Bugünküler Mehdi olacağım diye göbek yağı eritip duruyor. Düşünün bir. Onca gürültü, onca bağırtı, onca deptebeli halk böyle yalancıların peşinden gidiyor. Allah'ın helaline haram, haramına helal diyenlerin peşinden gidiliyor. Oyuna oynaşa, çalgıya çengiye helal diyenlerin peşinden gidiliyor. Damaya, satranca, futbola, televizyona, internetin çifesine, çitleşmesine helal diyenlerin peşinden gidiliyor. Neresi Mehdi? Bir bakın Mehdi'ye şimdi. Diyecekler ki bu sözünden sonra bizde az bir şüphe vardı. O topluluk, biz şimdi emin olduk ki vallahi de billahi de sen Allah'ın Resulü'nün bize beyan ettiği Mehdi'sin. O diyecek ki ben sizin sandığınız gibi biri değilim. Ben Mehdi değilim ve Allah'a sığınırım sizden. O zaman diyecekler ki bunca akan Müslüman kanının vebali boynunadır. Sen Mehdi'sin. Mehdiliği kabul etmezsen bunca akan kanın vebali boynunadır. Ne yapacağız diyor. Mehdi olsam ne olmasam ne, ne yapacağız? Savaşacağız kafirle mücadeleyle. Allahu Ekber diyor, tamam. Ben bu vaat üzere bu vebalden korktuğumdan dolayı kabul ediyorum. Ve silahını kınına hiç koymuyor. Omuzuna asmıyor.
Orada beyat alıyor. İkinci kez intisaba gelenlere kerih görecek diyor. Demek bir kere de böyle gizli saklıyken, o böyle bir şey söylememişken buna tabi olanlar var herhalde. Bir de böylesi var yani. Ama bu çıkmıyor evliyayım, şuyum, buyum, falanım, filanım. Bilmemeyiz ki. Değil mi? Ondan sonra Mekke-i Mükerreme'den savaşa savaşa, iyi dinleyin ama, savaşa savaşa Konstantin'e gelir ve Konstantin olan İstanbul, hani şimdi İstanbul diyoruz ya, ikinci kez fethedilir. İkinci kez fethedilir. Niye alimleriniz, hocalarınız bunu söylemedi ki şimdiye kadar? Bilmiyorlar ki ne söylesinler adamlar. Zevkinde, sefasındalar. Yalanında, oyalanmacısındalar. İkinci kez gelir. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın tabutunu, yani huzurun bulur. Hazreti Süleyman'ın hazinelerini bir emirle çıkartır. O yüzden Japonlar bile buna inanır da Halici temizlemeye gelir. Angutlar, siz anlayın bari. Düşünün bakın. İstanbul'u tekrar fetheder. Bir Allah'ın emriyle işaret eder. Hazreti Süleyman'ın ibadethanesinde saklı olan hazine ve Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın kil tabletleri, huzur tabut dedikleri tabletlerle beraber o kutu ortaya çıkar. Ve yedi sene dünyayı selametle, huzurla dolar. Ondan sonrasında zaten vefat eder. Sizinkiler vefat ettiği falan yok. Yaşlılıktan ölüyor, bilmem, bilmem neden ölüyor. Demek Allahu Teala'nın kovmuş olduğu şeytanın sağdan yanaşması ya Mehdilikle, ya Hızırlıkla, ya sizi uyarıcıyım, sizi apaçık uyarıcılardanım, sizi doğru yola ileticilerdenim. Fakat doğruluğu yok, doğruluk yok bunlarda. Onu ne yapacağız? Doğru bir tarafları yok ki. Doğru bir tarafları olsa doğrulacağız. Şurası eksik, burası eksik, her taraftan bir işaret, her yerde bir tevil, her yerde bir takiye, her yerde bir çeviriciye ihtiyaçları var. İşte bunlar ulaike ashabun nar. Bunlar ateş ashabıdırlar. Ateşin adamlarıdırlar. Sizi ancak biz ıslah edeceğiz diye çağırırlar. Kendileri ıslah olmamışken bir başkalarını nasıl ıslah edecekler? Biz kendimiz Allah ve Resulünü anlarız deyip Allah ve Resulüne gitme yolunu seçenler.
Allah'ın ve Resulünün yolunu bilmeden nasıl gideceksiniz? Rehberi Kur'an'a bakmadan, Resulü Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini tanımadan, Allah'a ve Resulüne tam teslimiyetiniz olmadan nasıl gideceksiniz ki? Sürüden ayrılanı kurt yer, yalandan yanlıştan ibaret olan bir zebaniye kapılır gidersiniz. Helal yiyici, helal söyleyici Yusuf Aleyhisselatü Vesselam gibidir. Züleyhalar açsa da onlar kapatır, örter geçer. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibidirler. Onlara türlü hazineler dökseniz onlar vakıf eder geçer giderler. Bir özelliği de şudur ki Mehdi-i Muhtar'ın kazancının nereden nemalandığını, nasıl doyduğunu, nasıl geçindiğini herkes merak edecek ama kimse bir şey bulamayacak. Şununla geçiniyordu, bununla geçiniyordu, hepsi masal olacak. O haza min fazlı Rabbi sırrıyla mazhar olacak. Ona uyanlar da o ayet esrarı üzere yaşayıp vefat edecekler. Dikkat edin, daha senesi değil. Ne Nil nehrinin, ne Dicle'nin, ne Fırat'ın içinde hazineler çıktı, ne efendim onlar için savaşan kimseler çıktı. Daha zamanı değil. Mehdi-i Muhtar çıkacak ama bekleyin. Dua edin binaenaleyh geciksin, çıkmasın. Allah hepimize hayırlı uzun ömür versin. Hepimiz uyarıcı olacağız. Hakka ve hakikate Mehdi'ye yakışır asker şekline geleceğiz. Tekrar bir hadis-i şerifte diyor ki Habibi Kibriya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Mehdi-i Muhtar gelecek. Kur'an ve sünnete göre yaşayacak. Yeniden İslam'a davet edecek yani. Yeniden İslam'ı anlatacak. Helali helal, haramı haram diyecek. Kıvırmayacak yani. Tevil etmeyecek yani. Öyle yok. Ona helal, buna haram, ona helal, buna haram demiyor. Sen hoydur hoydur gez de Müslümanlara laf at demiyor. Birini kötüleyip de birine iyi demiyoruz. Fakat Mehdi'yim deyip aldatan bizden değildir diyor Habibi Kibriya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hocam bu hububattaydı. Yahu hububatta aldatan karnınızı doyurur, cebinizden çalar, imanınızı çalan sizi ateşe sokar. Allah muhafaza eylesin. İmanınızla aldatıyor sizi. İmanla, imansızlıkla aldatıyor. Allah'ın helaline haram, haramına helal diyor. Yaşantısına bakın. Her bir zerresi Allahu Teala'nın Resulüne benzetmeye uğraşanlar mı? Yoksa uzaklaşıp ondan, uzaklaştıkça uzaklaşanlar mı? Bir hadiste diyor ki, o Frenk elbiseleriyle çıkar, Fransız elbiseleri yani. Frenk dedikleri Fransız. Ecnebi milletlerin elbiseleriyle çıkar. Bunlar o elbiseyi almış.
Subhanallah ya. Ceketlerine resim yaptırmışlar. Bilmem amblemler, maplemler, bilmem neler. Birisi pantolon gömlek işte filan. Niye? Aman şöyle böyle. Yahu Allah hidayet versin. Akıl fikir feraset versin bu insanlara. Abık abık işlerle uğraşıyorlar. Yani öyle bir anormalliklerle uğraşıyorlar ki frenk elbisesinde çıkacak ama bu frenk elbisesiyle çıkacağı adamın bakın Yahudi alimleri gibi sert mizaçlı olacağı, ketum olacağını söylüyor. Sizde ketumluk var. Var var diyor. Kime? Müslümanlara karşı çok ketumdur diyorum ben. Çok ketumdur Müslümanlara karşı. Sırba, Yahudiye, ecnebiye çok muhabbetli bunlar. Hocam zahire hükmediyorsun. E ben batınını bilemem güzel. Zahire hükmedeceğim. Ben zahirde görüyorum. Ömer radıyallahu anh'a soruyorlar. Diyorlar ki ya Ömer böyle böyledir. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öldü. Ben bundan sonra batına bakmam. Vahiy gelecek diye düşünmem. Ben gördüğümle amel ederim. Gördüğümle. Ben gördüğümü duyduğumu söylerim. Yani sizler de gördüğünüzü duyduğunuzu söyleyeceksiniz. Her bir iş inanmayacaksınız. Hocam İsa aleyhisselatü vesselam dedin. İsa aleyhisselatü vesselama geleceğim. Hadis-i şerifte Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Mehdi-i Muhtar gelir, savaşır. Kudüs'te imamlık yapar. Kudüs'te. Mescid-i Aksa'da imamlık yapar. Cuma eda edecek. Efendim o havalede Allahu Teala'nın kudret sıfatına iman edenlere sözüm. İman etmeyenlere zaten bu hadisi iman etmez. İnanmaz. O an İsa aleyhisselatü vesselam gelir. İner, indirilir veyahut çıkar gelir bilemem. Ben ne Allah'ın kudretini sorgulayamam ki. Tevil de etmem ama ha. Bunu da söyleyeyim. Gelir. Efendim Mehdi bunu hissedince topuklarının namaza durmuştur halbuki. Dini İslam'da ayaklarını yerden kaldırmadan geri geri gitmesi uygun görülmüştür. Geri geri giderken İsa Aleyhisselatü Vesselam iki sırtının arasına elini kor. Dur. İkame senin için konuldu. İmamlık senin. Buyur. Ve İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın sağlığında diyor Habibi Kibriya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi beni Muhammed ümmeti olarak haşreyle. İki sefer haşreyle, haşrolacağı için Hatmül Veli bütün Muhammed ümmeti tarafından İcma yönünde Hatmül Veli İsa aleyhisselatü vesselam'dır. Lakin Hindistan'da bir Gülamoğlu Ahmet çıkmıştır ki, yani Ahmet Kadiyani, o demiştir ki Mehdi de benim, İsa da benim, her yüz senede gelen müçtehit de benim. İşte olay budur. Şimdi Kadiyanilik Avrupa'da hüküm sürer. Hindistan'da hüküm vardır. Fransız sömürgesinde Fransız e, subayı, astsubayı tarafından desteklenen Gülamoğlu Ahmet'tir. Bak adı da Ahmet'tir ha. En büyük kerameti de akşamdan sabaha kadar yetmiş sefer tuvalete çıkmasıymış. Keramet olaraktan da bunu anlatırlar. Hangisine marifet bilirseniz onu söyleyin. Tuvalete çıkmak kerametse siz de çıkın. Buyurun. Öyle ya, bak ona göre ben yanılmışım diyor. Tamam evliyaydım ama Mehdi'ydim. Yok diyor, ben yanıldım. Niye? Öleceğine son yakın. Mehdi de İsa da birdir. Aynı kişidir. O benim işte. Olay budur. Bizimkinler de hep ölmeden bunu söyler gider. Ne hikmetse. Gidiyorlar. Ahirette nasıl verirler hesabını bilemem. Çünkü küfre saplananlar ve ayetlerimize yalan diyenler ise işte bunlar ateşe arkadaşlardır. Onların ashabıdır ve orada efendim nedir? Fîhâ halidun halidun. Onlar orada ebedi kalırlar. Sadakallahul azim velhamdülillahi rabbil alemin.